Herkese merhabalar. Melahat'ın Yemekleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lokma tatlısı tarifini paylaşmak istiyorum. Çabucak hemen hazırlayabileceğiniz pratik, lezzetli, çıtır çıtır, içi yumuşacık bir tatlı tarifi. Ama ben bugün sizlerle en kolay, en pratik şeklini paylaşmak istiyorum. Mayalı değil de yumurtalı ve yoğurtlu tarifini paylaşmak istiyorum. Lokma tatlısı tarifi birçok yörede ismi değişik. Bizde mesela çocukluğumda bizde fış fış denirdi, lalanga denir, gaygana denir. Birçok yöreye göre ismi değişir. Ve tatlımızı yapmaya başlıyorum. Bunun için tencerenin içerisine 2 su bardağı toz şekeri ilave ettim ve üzerine 2 su bardağı su ekliyorum. Su bardağımın ölçüsü 200 miligram, yani klasik su bardağı ve içerisine çeyrek dilim limon ekleyip ocağa koyuyorum ve pişmeye bırakıyorum. Fokurdadıktan sonra 5 dakika kaynaması yeterli. Karıştırma kabımın içerisine 2 tane yumurtayı kırdım. Üzerine 1 su bardağı yoğurdu ilave ediyorum. Yine klasik su bardağı. Yoğurdunuz çok koyu olmaması gerekiyor. Ne çok koyu ne de çok cıvık. Ve bir paket vanilyayı ekliyorum. Eklemeyeyim dedim ama vanilya çok yakışıyor tatlımıza. Hepsini ekledim ve 1 çay kaşığı kadar hamur kabartma tozu. Bir paket kabartma tozu bu ölçülere fazla geleceği için hepsini eklemedim. Bir fiske de tuz ilave ediyorum. Yani yarım çay kaşığı kadar tuz ilave ettim. Unumu eleyerek ekliyorum. Unun ölçüsünü vermiyorum çünkü sizin yumurtanın büyüklüğüne göre, yoğurdun kıvamına göre un alma ölçüsü değişecektir. Ben bu ölçüde 1,5 su bardağına yakın un kullandım. Önemli olan hamurumuzun kıvamı. Birazcık daha çırpıyorum. Sanki biraz daha un alacak gibi. Ve tatlımızı hazırlarken un kabarcıklarının içerisinde kalmamasına dikkat ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi kek kıvamında ama daha koyu olması gerekiyor. Kaşıkla boşaltmaya çalıştığınızda koparak boşalması gerekiyor. Yani akıcı bir kıvamda olmaması gerekiyor. 2,5 yemek kaşığına yakın tekrar un ilave ettim. Karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hala cıvık. Evet, şu şekilde toparlandığı zaman kıvamı tam iyi demektir. Bir kupanın içerisine sıkma torbasını yerleştirdim. Daha rahat içerisine dökebilmek için. Masa örtüm yansıma yapmış. O yüzden görüntü birazcık çizgili görünüyor şu anda sizlere. Şu şekilde eğer lokmalarınızı büyük istiyorsanız daha geriye doğru kesebilirsiniz. Daha ufak istiyorsanız biraz daha ileriye doğru kesebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi şerbetimiz de kaynamış, çok güzel bir kıvam almış. Fokurdadıktan sonra 5 dakika kaynatmanız yeterli. Çok açık bir kıvamda olmaması gerekiyor. Tenceremin içerisine yağımı aldım. Biraz yağının fazla olması gerekiyor. Derin bir yağda kızartılması gerekiyor. Sıkma torbamın ucunu kesiyorum. Şu boyut yeterli gelecektir. Yağımızın çok fazla sıcak olmaması gerekiyor. Ne fazla sıcak ne fazla soğuk. Ocağın altını kısıp sıkma torbamızla lokmalarımızı sıkmaya başlıyorum. Yalnız yanıma bir kasenin içerisinde tekrar sıvı yağ indirdim. Mutfak makasımızın ucunu arada bu sıvı yağa batırıp yapışmamasını sağlıyoruz. Bazen görüyorum sıcak tavaya batırılıyor makasın ucu ama ona batırdığınız zaman ucundaki hamurlar pişip makasa yapışacaktır. Onun için soğuk yağ batırmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu anda şekilleri pek düzgün durmuyor ama pişmeye başladıkça yuvarlak çok güzel bir şekil alacaktır. Evet, sıkmaya devam ediyorum. Çok da fazla doldurmamanız gerekiyor çünkü piştikçe kabardıkça çoğalacaklardır. Bu kadar yeterli gibi. Ocağın altını birazcık açıyorum ve bu esnada kesinlikle karışmamanız gerekiyor çünkü birazcık sertleşmeleri gerekiyor. Karıştırırsak birbirine yapışacaklardır. Evet, yavaş yavaş karıştırıp altın sarısı gibi, yani nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Lokmamız İzmir yöresine ait lokma. Mayalı hamurdan hazırlanıyor. Ben bugün bu şekilde hazırladım. Öyle de hazırlanıyor. Bir gün de o tarifi sizlerle paylaşmak istiyorum. Değişik şekillerde sunuluyor. Ben bugün ballı, Hindistan cevizli, cevizli, şerbetine batırarak, yani istediğiniz şekilde hazırlayıp sunabilirsiniz. Ben bugün bilgiye dayalı sizlerle bütün çeşitlerini paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi hem şekilleri düzeldi, nar gibi kızardı. Şerbetimiz de soğumuştu. Tencereden alır almaz şerbetimizin içerisine bırakıyoruz. Bu esnada videoyu biraz fazla hızlandırmışım, sıkıcı olmaması için hızlandırdım. 1-2 karıştırıp tekrar hamurumu yağın içerisine sıkmaya devam ediyorum. Bütün hamura bu işlemi uygulayacağım. Yaklaşık fış fışlarımızın, çocukken söylediğim gibi tekrar fış fış demek istiyorum ben bugün tatlılarımıza. Fış fışlarımızı 3'te 1'i kadarını şerbetlemeyeceğim. Çünkü onları sunarken sizlerle paylaşacağım.
Bitter çikolatam var. Şöyle 3-4 parça. Benmari usulü sıcak suyun üzerine bırakıyorum erimesi için. Kıvamı çok koyu olduğu için 2 yemek kaşığı kadar süt de ilave edip karıştırdım. Gördüğünüz gibi bütün tatlılarımızı şu şekilde servis tabaklarına aldım. Bir kasenin içerisindekilere bunlar Hindistan cevizini serpiyorum. Bunlar Yakup'um için, yani büyük oğlum için. Diğer kasemin içerisine de ceviz ekliyorum. Bunları da babama hazırlıyorum. Bütün ev halkının zevkine göre şu şekilde hazırlıyorum. Siz sadece bir tek çeşitte hazırlayabilirsiniz. Bol Hindistan cevizli olsun diye biraz daha ilave ediyorum. Evet, bunlar da şerbete bulamadıklarım. Bunun üzerine de bal gezdiriyorum. Bu da benim favorim. Ballı lokmalarımız. Her tarafına gelecek şekilde üzerine balını gezdiriyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Çıtır çıtır mükemmel tatlılarımız oluyor. Bu bitter çikolatalı olan da Yavuz'umun favorisi. Bunu da onun için hazırlıyorum. Her tarafına gelecek şekilde çikolatamızı gezdiriyorum. Çikolatalı gerçekten çok mükemmel, güzel oluyor. Evet, bunu da hazırladıktan sonra bir yemek kaşığı kakaonun içerisine 2 yemek kaşığı pudra şekeri ekledim, karıştırdım ve tel süzgecimin içerisine aldım. Yine lokmalarımızın üzerine şu şekilde serpiyorum. Her tarafına gelebilmesi için arada bir sallıyoruz. Parmağımla şöyle oynattım. Bunları da Oğuzhan'ım için, yani Yasin'im için hazırlıyorum. O da bu şekilde çok seviyor. Bunlar da tabii bunları da şerbete bulamamıştım. Bunlar sade olarak ayırdıklarım. Bu üçü kakaolu, ballı ve çikolatalı olanı şerbete bulamadıklarım. Diğerlerini şerbete bulamıştım. Evet, gördüğünüz gibi bu malzemeden 6-7 kişilik lokma tatlılarımız oldu. Ben bugün sizlerle değişik alternatiflerle, sunumlarla paylaşmak istedim lokma tatlımızı. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın. Yorum ve beğenileriniz benim için çok önemli. Hoşça kalın.